Burada bütün Türkiye Cumhuriyeti halklarına sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyet Halk Partisi, Halkların Demokratik Partisi, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Sayın Pervin Buldan ve Sayın Mithat Sancar, Sayın Hüda Kaya, Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu, bütün sivil toplum kuruluşları, DİSK, KESK ve Türkiye İnsan Hakları Derneği ve Genel Merkezi ve ismini sayamadığımız bütün dernek kuruluşlarına sesleniyorum. Irak, Bağdat, Taife ilçesinde olan Albaraka Grup şantiyesinde taşeron olan Bilge Yapı Mühendislik ve Aydınlar Elektrik bünyesinde çalışmaktayız. Müteahhit Bahtiyar Karim 26.02.2021 tarihinde Habur sınır kapısından giriş yaptık. Bahsi geçen şirket tarafından şu an bulunduğumuz Bağdat, Taife gayri resmi yollardan getirildik. Vize çıkarılacak sözüyle bizim elimizden alınan pasaportların kamp ve yaşam sıkıntısından ve maaş ödemelerimizin olmadığından ve Covid-19 virüsüne yakalanan arkadaşlarımızın yeterli sağlık kuruluşlarının sağlanmadığından dolayı 07.07.2021 tarihinde işi bırakmak durumunda kaldık. Hiçbir şekilde hak edişlerimiz bizlere verilmedi. Aksine işverenlerimiz Bahtiyar Karim, Mustafa Aydın, Cemal Aydın, Muhammed Akif Bilge bizleri buranın askeri, polisi ve çeteleriyle bizleri tehdit etmeye başladı. CİMER, Dışişleri Bakanlığı ve Irak Elçiliği ve de konsolosluğuna bakmış olduğumuz şikayetlerden hiçbir çözüm bulunmadı. Burada can güvenliğimiz olmadığı için endişe duyuyoruz. Buradaki kısıtlı internet sıkıntısından dolayı sesimizi sizlere duyurmaya çalışıyoruz. İnternetimiz kesilmesi söz konusu olabilir. Bir an önce yetkililerin bu işe bir çözüm bulmasını umut ederek sizleri umut ederek arz ediyoruz. Bağdat Taife Albaraka Şantiyesi İşçileri Direnişi.